Başbakan Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu çözüm sürecine ilişkin açıklamalarda bulundu. Partisinin il başkanları toplantısında çözüm sürecine ilişkin yaptığı açıklamada çözüm sürecinin parçalanan aileleri ve gönülleri birleştirme projesi olduğunu söyledi. Başbakan Davutoğlu sözlerini şöyle devam ettirdi.
Çözüm süreci aziz kardeşlerim, doğuya, batıya, kuzeye, güneye, İç Anadolu'ya, her yere Trakya'ya anlatmalıyız. Çözüm süreci millidir. Çünkü bütün Türkiye'nin kardeşliğini hedef edinmektedir. Birileri çözüm sürecini İç Anadolu'da, Karadeniz'de, Marmara'da, Batı'da tahkir etmeye, eleştirmeye çalışabilir. Geçsinler onlar o eleştirileri yapacaklarına ne çözüm üretiyorlar onu söylesinler. Neyi teklif ediyorlar? Ve bunları sadece Ankara'da değil, diğer şehirlerde değil, Diyarbakır'da söylesinler, Mardin'de söylesinler. Ondan sonra onların söylediklerine önem veririz. Ama konforlu odalarda ahkam kesenler milli birliği temin edecek zihniyeti de politikalarda geliştiremezler. Gerçek anlamda bu topraklara ait olma anlamında da vatanperverliği, milliyetçiliği temsil edemezler. Çözüm süreci bu anlamda Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra parçalanan Orta Doğu coğrafyasındaki tek güzel haberdir. Orta Doğu coğrafyasında açılan yaraları kapatma çabasıdır. Misak-ı millidir. Bir tren yolu geçti diye parçalanan şehirleri tekrar birleştirme projesidir. Parçalanan köyleri, parçalanan aşiretleri, parçalanan aileleri birleştirme projesidir. Önce biz Türkiye'de birleştireceğiz gönülleri, sonra Suriye'deki Araplar da, Kürtler de, Türkmenler de birbirlerine daha yakın kardeş olacaklar. Hangi şehre geri dönecek olursanız olun, bütün şehirlerimizde de mesajımız budur. Çözüm süreci kararlılıkla devam edecek, kamu düzeni de sağlanacak. Ama kamu düzeni varsa, güvenlik varsa bir sokakta onlar konuşur, bir başka sokakta da başka türlü düşünenler konuşur. Ama onların niyeti o değil. Onlar her yerde biz konuşalım diyorlar. Yok öyle ama. Bu topraklar size ait değil. Bu topraklar 77 milyon vatandaşımızın her birine ait ve her vatandaşımız. Her vatandaşımız her yerde konuşur, her yerde hukuk düzeni içinde görüşünü ifade eder. Şimdi biz bunu teminat altına alıyoruz. Şaşırdılar. Ne diyeceklerini bilemedikleri için bu sefer Kılıçdaroğlu çıktı, biz de Molotof kokteyline şiddete karşıyız dedi. Peki bunu Kobani olayları olurken niye söylemedin Kılıçdaroğlu? Niye söylemedin? Senin genel başkan yardımcın sokaklara çıkın diye çağrı yaptığında, Türkiye'yi karıştırmak için mesajlar yolladığında sen neredeydin? Her zaman olduğu gibi kış uykusundaydı herhalde. Haberi yok. Şimdi baktı ki millette bir tepki var. O tepkiyi kaçırmamak için biz de şiddet eylemlerine karşıyız diyor. Karşıysan çık söyle.